Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta 24 saat boyunca bir YouTuber olarak hayatta kalmaya çalışacağız. Peki bu işlem nasıl olacak? Hemen size göstereyim. Şimdi burada bir adet bilgisayarımız var. Buna geleceğiz ve bir adet video yap diyeceğim. Şimdi önce Minecraft videosu yapabiliyoruz. Diğerlerine iznimiz yok ve bu arada şurada gelenler var ya, bak kızgın surat var. Aşağıdan da onu seçmemiz gerekiyor. Ama bu yok. Ben ne yapacağım? Aa, ellememem gerekiyormuş. Tamam. O zaman bir angry comment daha geldi. Hop, bir tane de böyle sinirli bir hal yapalım. Şimdi sırası şu, şu ve şu. Hadi bakalım. Oldu. Video renderlanıyor. Canlar, bu telefonu kullanmayacağım. Çünkü 100 abonede post at diyor ve post bir yapboz. Yapboz çok zor. Ben beceremiyorum. Onun için onunla vakit kaybetmeyeceğiz videoda, haberiniz olsun. Şu an videomuz yükleniyor. Bu arada şuraya bir gidelim. Bir shop'a bakmak istiyorum. Aa, Super Mario 15 dolar. Ekipmanlar var. Tamam. Bu arada ilk abonemizi kazanmışız. Kaç abonem var görebiliyor muyum şuradan? İstatistikler. Bir abone. <laughs> İlk günden bir abone nasıl geldi ya? Bayağı iyi ilerliyor bu kanal. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Şurada work var. İşe gidebiliyoruz. Ama işe gittiğince buraya yolluyor galiba. İşim benim bu. Evet, mantıklı geldi. Video yapamıyor muyum? Günde bir video. He. O zaman şöyle yapalım. Uyuyalım. Ayakkabı temizleme işi açıldı. Work. Aa evet. Tamam, şimdi açıldı. Dur, yapamadım. Work diyelim. Hop, 3 dolarlık bir iş. Günlük 3 dolar kazanıyoruz. Yani yaşamsal idamelerimizi devam ettirmek için yeterli olabilir. Yemek yiyelim. Bakayım. Ha, burada yazmadı. Tamam. Enerjimiz de yüksek. Hemen bir video yapalım. Gene Minecraft videosu çekeceğiz başlangıç için. Ellemiyoruz. Bak çünkü hiçbir şekilde altta yok. Tamam. Çok güzel. Sinirli yorum. Olur. Sinirli yorum olur. Bir sinirli yorum daha yapacağız. Tamam. Bu kadar mıydı? Daha devamı geliyor mu? Tamam, çok güzel. Şimdi buradan 1, 2, 3 tutturduğumu düşünüyorum ve renderlanıyor. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Biz işe gidelim tekrar. Aa, günde bir tane yapabiliyoruz. O zaman yemek yiyelim. Bir yemek yiyelim. Acıktık. Biraz açlığımız var. Tamam, güzel. Yüklendi videomuz. 5'te 4 kalitesinde. Çok güzel. O zaman bir uyuyalım. Yarın olsun. Tekrar bir video çekme hakkımız olmuş olsun. 3 gün sonra sınavımız varmış. Ona çalışmamız gerekiyor. Tamam. Aa, videolarımızı birisi Reddit'te paylaşmış ve 217 oy almış. 33'te takipçi geldi dün. Çok güzel, çok güzel. Hemen şuradan bir funny. Hayır ya, erken bastım ya. Erken bastım. Olmadı. Ciddi yorumlama. Tamam, yapalım. Bir tane daha. Ya ben niye bu kadar ciddi basıyorum? Erken basıyorum ya. Ya bozuk bozuk video yayınladık ya. Ciddi ciddi şu an çok kötü bir video yayınladık büyük ihtimalle. 5 puan üzerinden 1 puan falan alabiliriz bu arada. Telefon açıldı. Post atmayacağım. Telefonu kullanmayacağız canlar. Telefonu kullanmak istemiyorum. Post atmak çünkü çok zor. Puzzle istiyor benden. Ben o puzzle'ı beceremiyorum. Kafam basmadı benim. Evet. 5 üzeri 3. Yani bir hoş olmadı. Neyse. Yemeğimizi yiyelim. İşe gidebiliyorsak işe gidelim. Ondan sonra gene günümüze devam edelim. Çalışamıyor muyum bugün?
Kaç param var? Paramı görebiliyor muyum bu arada buradan? İstatistikler. 3 param var. 15 para falan elde etmem gerekiyor. Bu arada uykum gelmiş, uyuyalım. 136 abonemiz var. Çok güzel. Şimdi hemen bir video yapalım şuradan tekrar. İlk başta full Minecraft gidiyoruz canlar. Geliştikten sonra farklı videolara girişeceğiz. Ellemiyorum. Çünkü aşağıda yok. Tamam, güzel. Aa, bebek bakıcılığı açıldı. Bunu da ellemiyorum. Tamam. Bir bebek bakıcılığı yapalım canlar bugün. Güzel para kazandırabilir bu arada bebek bakıcılığı. Bir denemek lazım. Acaba ne kadar para kazandırıyor da önemli. Şunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Ve videomuz renderlanıyor. Renderlanırken bir yandan da işte çalışalım. Bebek bakıcılığı 10 dolar. Çok güzel para bu arada. Harbiden güzel para. Diğer meslek 3 veriyordu ya. Fakir fukara geziyorduk etrafta. 17 abone mi gitti? Arda arda 4 Minecraft videosu yayınladın. Ama param yok ki. Dur, ayakkabı temizleyiciliği yapacağım. İlk dislike'ımı aldım. Ve botunu aldım. He, artık YouTube'da dislike butonu olmaması kadar güzel bir şey yok. Hop, uyuyalım. Şu an bence biz farklı bir oyun alabiliyoruzdur canlar. Ne dersiniz? Bence paramız yetiyordur. Shop. Evet. Super Mario Steve 64 almak istiyorum. Yay! Hemen şuradan bir Mario videosu çekelim çünkü abonemiz düşüyor. Hadi bakalım. Eğlenceli yorumlama seçtim. Ciddi bir yorum istiyoruz. Güzel. Video kalitesini arttırabiliyor muyum acaba? Bir de YouTube'dan para kazanabiliyor muyuz acaba bunda ya? Çünkü sadece böyle işte çalışarak biraz zor olacak. Aa, direkt sıra şeklinde geldi. Olur, olur. Acaba bu videodan kaç abone gelecek? Oo, ben çok acıkmışım. Dur yemek yiyelim. Ye bakalım, ye bakalım. Tamam. Videomuz yükleniyor. Dolabımız daha kilitli. 1000 abone olduğumuz zaman dolap açılıyormuş. Oo, 5'te 5. Abi bir dakika, ne? Eğer 4 gün içinde 10.000 abone olursan. Ha, arkadaşın iddiaya girmiş. Oğlum benim senin arkadaşın iddiandan bana ne, ben burada video çekiyorum ya. Evet, çalışabiliyor muyum? Yok. Çalışmak için işimiz yok. Ders çalışalım. Ne de olsa video yaptık. Artık bugün işimiz yok. Tamam, uyuyalım. Hemen diğer gün olsun. Vakit kaybetmemek çok önemli. Ya ama sosyal medyada bir şey paylaşamıyorum ki. Çok zor o puzzle. Kaç abonem oldu? 212 olsun, 70 abone gitsin. Ne yapayım şimdi? Yani cidden çok zor. Ben onu yapamam canlar. Beceremem ben onu. Ya da deneriz. Bir daha denemek istiyorum. Umarım çıkabiliyorumdur beceremediğim takdirde. Bakalım. Bir tane sinirliyorum. Keşke şu sağ üstte benim karakterim olsaydı ya. Ya mesaj atmayın videoda. Tamam. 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 Oldu herhalde. Video renderlanıyor. Acıkmışam. Bir yemek yiyelim. Ye bakalım. Tamam. Ya denemek istemiyorum. Neyse deneyeceğim. Evet, sosyal medyada post paylaşmak istiyor musun? No desem ne olur? He. Neyse paylaşalım. Hemen şuradan. Canlar bu. Ben bunu nasıl yapayım? He? Ben bunu nasıl yapayım? Ben insanım. Ben insanım. Bunu ben yapamam oğlum. Bu çok zor. Bak bu taraf tuttu. Şimdi dur, yaparım ben bunu ya. Ben bunu yaparım. Bak bu tarafı tutturdum. Orta taraf oldu. He, şimdi şöyle yapacağım. Bak bunları böyle kaydıracağım. Üst tarafı da tutturduk. Çok güzel. Alt taraf kaldı. Bak şu an logonun bir kısmı oturdu. Ama bir kısmı oturdu. Diğerleri oturmadı. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Birazcık daha vaktinizi istiyorum canlar. Olmazsa direkt çıkıyorum arkadaş. Ben insanım. Benim bir limitim var. Beceri limitim. Aa bak dur. Yaptım galiba. <laughs> Ya yapamıyorum. Hayır.
Beceremedim. 5 dakika boyunca uğraştım ve beceremedim. Evet, post atmıyorum kardeşim ben. Benim kafa yetmiyor post atmaya. Ama güzel bir yan var canlar. Buradan ekstra işler açıldı. <laughs> Kaç dolar istiyor? 30 dolar. Çalış. Çalış köpek. Çalış, para lazım. O paralarla videolar çekeceğiz daha. Şimdi şuradan bir 10 dolar daha işe gireyim. Üçüne de gireceğim canlar. Üçüne de gireceğim. Hepsini yapacağım. Galiba bekledikçe diğer meslekler de açılıyor ama herhalde bayılmam değil mi? Uykusuzluktan. Öyle bir şey olabilir mi? Bakalım. Bir enerjimiz kalmış. Video yapmamıza gerek yok. Tamam. Bugün videoyu yayınlamışız zaten. O zaman uyuyabiliriz artık. Ya ben niye post atmak için o kadar zor bir puzzle çözmek zorundayım ya. Neyse. Tamam. Açlığımızı bir çözelim hemen. Evet. Çok güzel. Kaç paramız var? 60. He, ve 890 abonemiz var. 60'a ne alabilirim? Şimdi yeni oyun mu alsam ekipman? Ekipman alayım ya. Bir klavye mouse alabilirim canlar. Bir klavye mouse alalım. O zaman yeni videomuzu oluşturalım. Super Mario çekiyorum. Super Mario çekeceğim. Hop, bir tane sinirli yorum. Bir tane sevimli yorum. Keşke montajları da hep böyle yapabilsek 2 dakikada. Ne güzel bak şuna. Ve sen. Videomuz renderlanıyor. 1000 abone olalım da şunu merak ettim. Bunun için ne var acaba? Bu benim daha önce kaldığım evin boyutuna benziyor bu arada. <laughs> Küçücük. Bu ne acaba? Plaket falan mı koyuyoruz oraya? Oo, 5'te 5. Çok güzel. Peki kaç abone geldi? İstatistik. Ya 2 abone. Oğlum be, 2 saniyede <laughs> abone. Ne bu? Aa, tamam. Güzel. Yani abone artışımız yükseldi. Ve dolap açıldı. Neymiş bakayım dolaptakiler? Kıyafetini seç. Yok ki. Aa, var. Oo, neler var? Dur. Bir kral tacı. Şunu giy. Oğlum bu ne, sünnet çocuğu gibi oldum ben ya. Oğlum bu ne, sünnet çocuğuna döndü. <laughs> Sünnet LP, evet. Bugün videomuzu çekmeye başlayabiliriz artık. Oğlum bu nereden sünnet çocuğu gibi gözüküyorum ya. Neyse, videomuzu yaptık. Herhangi bir iş var mı bugün çalışabileceğimiz? Yok. O zaman şöyle yapalım. Biraz ders çalışalım. Uyuyalım. Ondan sonra öbür video çekmeye devam edelim. Evet. Yemeğimizi yiyelim. Ben yedim mi az önce acaba yemek ya? Kafama takıldı. Neyse, uyu. Uyu. Hop. Sleep. Uyu bakayım. Güzel. Uyuyacaksın. Şimdi video çekmeye devam edebiliriz. Make a video. Artık 1000 abonemiz var herhalde, para kazanmaya başlarız ya. Ah be, Minecraft videosu çekmeyi unuttum. Olsun. Evet. Gülen yorum. Hop şöyle yapalım bir tane. Farklı oyun alabiliriz bu arada. Bak geçen sefer güzel paramız vardı. Parayı harcadım mı ben? Harcadım. Tamam. Klavye mouse aldım onunla. Tık tık tık. Videomuz renderlanıyor. Tamam, güzel. Ayakkabı temizleyicisi iş açılmış bu arada bugün. Temizleyeceğiz. Ekmek parası. 3 dolar ayakkabı temizleyeceğiz. Güzel. Açlığımız birazcık fazla. Oo, çok güzel. 5'te 5. Mükemmel. Yemek yiyelim. 8. videodan 1000 abone olduk. Bu kadar kolay değil bu. Bunu görüp gaza gelmeyin. Bu kadar basit olmuyor bu işler. Hemen şuradan shop mu, statistik mi? Aa güzel, 1214 abonemiz var. 22 de paramız var. Video yapamıyorum. Para kazanamıyorum. O zaman uyuyalım, yeni güne geçelim. Gel bakalım. 300 abonem mi gitti? Vallahi kimse kusura bakmasın. Benim zekam post atacak kadar yüksek değil. Ben beceremedim. Hani benim de bir zeka limitim var. Oraya ben uğraşamadım yani, yapamadım, beceremedim. Onun için size Minecraft videosu çekmeye <laughs> çalışacağım.
Beceremedim, ne yapayım oğlum? Bunları hemen hızlı hızlı geçebilirsek. Sinirli bir yorum yapalım hemen. Çok güzel. Şöyle yaparsam size daha tatlı gözüküyor ha. Bak daha canlı. Buna basınca abi kenarlara bak. Çok tatsız gözüküyor. Şimdi şöyle, şöyle ve şöyle. Tamam, videomuzu editledik. %25. Hop hop hop. Bunu açıp kapayınca bir şey değişiyor mu acaba evde? Evin çatısı yok oğlum, yeni fark ettim. Ana. Aa, çocuk bakıcılığı açıldı. Oo, 5'te 5 aldık yalnız. Güzel. Work. Bu arada bizim sınavımız vardı. Ne oldu ona? <laughs> Ben sınavı unuttum. Sınav ne zaman? Aa, annem yemek getirmiş. Sonunda. <laughs> Sonunda study. Çalışalım. Yemek yememize gerek kalmadı. Uykusuzluğumuz var bir tek. Uyuyalım. Bir gün daha geçinebiliriz. Bundan 4 gün sonra sınavım var. Sakın ders çalışmayı unutma diyor. Tamam, çalışırım. Hemen bir video çekimine daha gidelim. Kaç paramız var? 37. Ufak ufak artıyor. Ufak ufak artıyor. Gene Steve 64'ün videosunu çekebilirim bak. Bu güzel çünkü bize para kazandırıyor. Daha doğrusu izlenme kazandırıyor. Para kazandırmıyor. Şu an para kazanamıyoruz videolardan. Bir sinirli yorum yapalım hemen. Tamam. F9'a basınca ekran kaydı alıyor diyor. Alıyor mu harbiden? Yo, almadı. Niye dolandırıyorsun oğlum beni? F9'a bastım, almıyor kayıt. Bende mi bir salaklık var acaba? Ben kıyafetimi değiştirmek istiyorum ya. Sünnet çocuğu gibi gezmek istemiyorum. Oo, bunu çok merak ettim. Bu ne oğlum? Ne acaba bu? Hop bakalım. <laughs> Bir karanlık lord olarak video çekmeye karar verdim. Evet, kötülükleri bıraktım, artık oyun videosu çekiyorum. Şuradan hemen yemeğimizi yiyip uyuyalım. Ondan sonra gene kabul edecek edelim. Edelim. Güzel, kanalımıza beleş abone kastırdık. Billy Bob denen bir kanal bizi boostladı. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ayakkabı temizleyici de açıldı. Olur. 3 dolar. Yani yapacak bir şey yok. Devam edelim. Uykumuz sıkıntı. Alışverişten bir şey alabiliyor muyum kendime? GTA Minecraft. Bak aklıma fikir geldi nedense. Bir video çekebiliyor muyum hemen? Tüh be. Aa, oğlum çıkamadım ha. Tamam. Uyuyalım. Hop hemen şuradan bir adet GTA Minecraft çekelim. Angry comment. Tabii ki de. Soru mu bu? Soru mu bu? Sinirli olacaksın. GTA'da böyle delireceksin. Serious comment, tamam. Başka ne kaldı? Bir de funny. Burada da artık kendimiz ölmüşüz, böyle kahkahalara boğuluyoruz. Ve sonuç. Sıra şeklinde geldi sandım bir an. Basacaktım arda arda. Bakalım bu ne kadar bize para kazandıracak. 40 dolar aldık oyunu. Yani nasıl izlenme. Hala alışamadım ben işte çalışarak para kazanmaya ya. Video yükleniyor. Evet, monitörümün üstüne zıplamayı çok severim bak şöyle. Deli dana gibi zıplıyor. Oo, 5'te 5. Çok güzel. 1 milyon izlenme olmadan gelmiş birileri. 1300 abonemiz var. Onda paramız var. 57 abone geldi. Çok iyi. Çok iyi. Uyuyalım. Evet, post atmadım diye gene takipçi. O kadar kasıyorum. O kadar uğraşıyorum. Instagram'da post atmadım diye takipçim gidiyor ya. Sinirlerim bozuldu bak. Neyse. Canlar, o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.